Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber damla çikolatalı kek yapacağız. İlk malzememiz 2 tane yumurta. Koyuyoruz. Sonra bir bardak şeker koyacağız. Bir de bir çay bardağı yağ. Şimdi bunları çırpacağız. Evet. Karıştı şimdi. Bunu nereye koysam? Şimdi bir bardak süt koyuyoruz. Şimdi karıştıracağız. Şimdi un koyacağız. Yeter. Şimdi üstüne kabartma tozu koyacağız. Şimdi karıştırıyoruz. Şimdi biraz daha un koyacağız. Yeter. Şimdi karıştıracağız. Evet, şimdi hamurumuz hazır. Şimdi damla çikolatayı koyacağız. Biraz karıştıracağız. Evet, şimdi karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra küçük kek kalıplarına koyacağız. Evet, şimdi kek kalıplarımızın içine koyacağız. Bir dakika. Şimdi şöyle koyuyoruz kek kalıplarımızın içine. Damla çikolatayla beraber. Şimdi keklerimizin içine koyacağız.
Şimdi keklerimizi kek kalıplarımızın içine koyduk ve fırını biraz açtık, ısınıyor. 180 derecede pişireceğiz keklerimizi. Şimdi keklerimizi fırınımızın içine koyuyoruz. Fırınımızı ısıttık. Şimdi keklerimizi fırınımızın içine koyup 180 derece pişiriyoruz. Evet, keklerimiz pişti. Afiyet olsun arkadaşlar. Herkese.